Merhaba. Bugünkü incelememizde elimizdeki ÖSYM soru kaynaklarına şöyle bir bakacağız. Yani TYT, MSÜ, LYS, YGS ne varsa. Odak noktamız ısı ve sıcaklık.
Evet.
ÖSYM bu konuyu seviyor mu? Nerelerden soruyor? Hangi alt başlıklar öne çıkıyor? İşte bunlara bakıp sizin TYT hazırlığınıza bir yön vermeye çalışacağız. Epey bir soru birikmiş, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani bu geçmiş sınav soruları ÖSYM'nin bu konuyu aslında ne kadar düzenli yokladığını gösteriyor ve nerelere vurgu yaptığı da çok netleşiyor.
Ne gibi mesela? Formül mü sadece?
Yok, hayır, sadece formül değil, aslında daha çok temel kavramların hani özümsenmesi ve günlük hayatla bağlantısı. Bunlar sıkça test ediliyor gibi görünüyor.
Harika. O zaman dalalım hemen konuya. Kaynaklara göre ÖSYM'nin radarında ne var tam olarak? İlk ne çarpıyor göze?
Valla en başta temel kavramlar arasındaki o net ayrımlar geliyor. Yani ısı ve sıcaklık farkı. Bu klasik.
Evet, evet. Hep karıştırılır o.
Aynen. Isının transfer edilen enerji olduğu, sıcaklığın ise bir ölçüm değeri olduğu, bunu ayırt etmeniz bekleniyor. Mesela şey sorusu var ya, 40 derece 20 derecenin iki katı mıdır?
Ha, evet, o yanıltıcıdır.
İşte o soruyla aslında sıcaklık ölçeklerinin, yani Celsius gibi ölçeklerin mutlak oranlama yapılamayan aralıklı ölçekler olduğunu anlayıp anlamadığınız test ediliyor. Bu sadece tanım ezberi değil yani. Ölçümün doğasıyla ilgili bir kavrayış istiyor.
Çok doğru. İnce bir nokta gerçekten. Peki şu meşhur durum, maddeye ısı verdik diyelim, sıcaklığı illa artar mı? Kaynaklarda ne diyor buna?
Heh, işte bu da çok kritik bir yanılgı potansiyeli taşıyor. Bir maddeyi ısı verildiğinde sıcaklığının kesinlikle artmayabileceği durumlar var. Özellikle hal değişimi sırasında.
Yani buz erirken mesela.
Aynen öyle. Buz erirken mesela sıcaklık sabit kalıyor ama ısı almaya devam ediyor. Bu da gösteriyor ki ısı sadece sıcaklık artışına gitmiyor, maddenin iç yapısını değiştirmeye de harcanabiliyor. İç enerji kavramı da burada aslında. Maddenin taneciklerinin toplam enerjisi bu.
Anladım. Isı alınca artan bu iç enerji ya sıcaklığını arttırıyor ya da halini değiştiriyor. Peki öz ısı ve ısı sığası bunlar nasıl ayırt ediliyor sorularda?
Şimdi öz ısı maddenin kimliği gibi düşünebilirsiniz. 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece değiştirmek için gereken ısı. Ayırt edici bir özellik. Ama ısı sığası o maddeden ne kadar olduğuna bakıyor.
Kütleye yani.
Evet, kütleye bağlı. Hani bir damla su mu yoksa bir kova su mu? Hangisinin sıcaklığını değiştirmek daha zor? İşte bu ısı sığası. Kütleye bağlı olduğu için de ayırt edici değil. Beni suyu örneği falan vardı ya sorularda.
Tamamdır, bu kavramlar oturdu gibi. Peki bunların etkileşimi, yani ısının bir yerden bir yere gitmesi, Isı alışverişi, ısıl denge, ÖSYM burada neyin peşinde?
Temel prensip çok net. Isı her zaman yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğru akar, bu bir. İkincisi, yeterince beklerseniz ısıca yalıtılmış bir ortamda cisimler aynı son sıcaklığa ulaşır. Yani ısıl denge kurulur.
Ve ısı alışverişi durur.
Aynen öyle, net ısı alışverişi durur. Cisimlerin kütleleri farklı olsa da, maddeleri farklı olsa da son sıcaklıkları eşitlenir.
Peki bu ısı akışı nasıl oluyor? Hangi yollarla? ÖSYM günlük hayattan hangi örnekleri kullanıyor bu yayılma yollarını sormak için? İletim, konveksiyon falan.
Evet, üç ana yol var ve hepsi sorulmuş. Katılarda atomdan atoma enerji aktarımı, yani iletim. Sıcak çorbaya daldırdığınız metal kaşığın sapının ısınması gibi.
Klasik örnek.
Sonra konveksiyon, bu da sıvı ve gazlarda madde hareketiyle ısı taşınması, kaloriferin odayı ısıtması, cezvedeki kahvenin ısınması ve tabii ki ışıma, boşlukta bile yayılıyor, güneşin dünyayı ısıtması en güzel örneği.
Özellikle şu ısı iletkenliği farkları çok popüler galiba.
Kesinlikle.
Şu meşhur metal bank meselesi. Kışın dokununca tahta banktan daha soğuk hissettiriyor ya. Aslında ikisi de aynı sıcaklıkta değil mi? Dışarıda bekliyorlar sonuçta.
Aynen öyle. İkisi de ortamla ısıl dengede, yani sıcaklıkları aynı. Ama metal ısıyı vücudunuzdan tahtaya göre çok daha hızlı çekiyor. İletkenliği yüksek çünkü. O yüzden onu daha soğuk hissediyorsunuz.
Yani hissettiğimiz şey sıcaklık değil, ısı transferinin hızı aslında.
Tam olarak bu. Isı transfer hızıyla ilgili. İşte yalıtım malzemeleri de hani çift camlı pencereler, tencere sapları falan tam tersi prensiple çalışıyor. Düşük ısı iletkenliği.
Anlaşıldı. Peki son olarak maddenin ısıyla etkileşince fiziksel olarak değişmesi, hal değişimi ve genleşme. Kaynaklarda neler öne çıkıyor buralarda?
Hal değişiminde su-buz dönüşümleri favori, dediğim gibi. Erirken veya donarken sıcaklığın sabit kalması ama ısı alışverişinin sürmesi. Bu çok önemli. Bir de suyun o plus 4 santigrat derecedeki özel durumu var ya, en yoğun hali, o da sorulmuş.
Evet, evet. Genleşme peki?
Genleşme daha çok gözleme dayalı soruluyor sanki. Elektrik tellerinin yazın sarkması, tren raylarının boşlukları, termostatlardaki o metal çiftleri hep genleşme ilkesi. Bir de unutmadan basıncın kaynamaya etkisi, düdüklü tencere örneği.
Ha evet, basınç artınca kaynama noktası yükseliyor.
Aynen o, basıncın kaynama noktasını yükseltmesi durumu sorgulanmış.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Anladığımız kadarıyla ÖSYM, ısı ve sıcaklık konusunda sizden temel kavramları, özellikle aralarındaki farkları iyi bilmenizi bekliyor.
Isı transfer mekanizmalarını, yani iletim, konveksiyon, ışımayı ve bunların günlük hayattaki sonuçlarını, genleşme, hal değişimi, ısı iletkenliği farkları gibi anlamanızı istiyor.
Kesinlikle.
Kaynaklardaki soru çeşitliliği de, yani 2013'ten neredeyse günümüze kadar farklı yıllar ve sınav türlerinden sorular olması bu konunun TYT için ne kadar istikrarlı ve önemli olduğunu gösteriyor aslında.
Çok doğru. Özellikle o sık düşülen kavram yanılgılarına karşı uyanık olmak lazım. Isı mı, sıcaklık mı, ısı sığası ayırt edici mi, değil mi? Isı alınca sıcaklık hep artar mı, artmaz mı? Bu temelleri sağlam oturtmak, soruları doğru yorumlamanın anahtarı bence.
O halde dinleyen size son bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman. Çok soğuk bir günde dışarıdasınız. Orada duran metal bir kapı kolu var, bir de ahşap kapının yüzeyi var. İkisi de aynı havada duruyor. Dokunduğunuzda metali neden daha soğuk hissedersiniz? Bu his metalin mutlak sıcaklığının ahşaptan daha düşük olduğu anlamına mı gelir, yoksa sizin elinizden ısıyı çekme hızıyla mı ilgilidir? İşte bu ayrımı netleştirmek konunun ruhunu kavramanıza gerçekten yardımcı olabilir.